Kendimi kaptırıyorum. Merhaba arkadaşlar. Minecraft Story Mode Episode 4'un ikinci bölümünde tekrar beraberiz. Tekrardan devam ediyoruz yolculuğumuza. Atla olan yolculuğumuza. Arkamızda Ruben var. Ruben oturmuş çok rahat bir şekilde dinlenerek gidiyor.
Ne yapıyorsunuz lan? Hadi gelmedik mi?
Are we there yet? Can we go faster? Daha hızlı gidemez miyiz? Ne kadar yol kaldı? Hala gelmedik mi?
Almost there.
Az kaldı, az kaldı geldik. Az kaldı geldik de. Minecraft Story Mode'un logosu tekrar ekranlarımızda. Creeper tabii ki A'da Creeper var. Ne güzel müzik çalıyor. Dın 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 dın. Her an bir savaşacakmış edasıyla gidiyoruz. 32 diş niye sırıtıyor Ruben? <laughs> Çok şey gözüküyor. Çok mutlu gözüküyor. Kendimi kaptırıyorum. Mark Hammer Art Direction'mış. Art niyetli direction. Haha. Keep going everyone. Can't be much longer. Çok uzakta olamaz.
Keep going everyone, onward.
Herkes devam etsin diyor.
Really not necessary.
Buna gerek yoktu diyor.
Just trying to be encouraging.
Herkesi cesaretlendirmeye çalışıyordum sadece dedik. Jesse öyle diyor. Herkes cesaretlenmiş gözükmüyor. Buna ihtiyacımız yoktu dedi. Ivor. Soren diye isim geliyor ama Ivor. Dududum, dudum, dum. Karlı yollar, kışlı yollar, karlı yollar, yaz, ilkbahar hepsinden geçtik şu an. Aa, uyuyan var orada. <laughs> Ivor uyuyor Soren'e doğru, biz de sırıtıyoruz. Koreografi falan hepsi yazdı. Artık şu atlardan insek de savaşa mavaşa bir şeylere başlasak. Ruben hala biraz daha demin gülüyordu ama şu an içi kan ağlıyor. Bir domuzcuk kız arkadaş bulamadı.
Ya yeter. Sabahtır yoldayız ya.
Gözleri uyumaklı. Uyumayacağım. Aa, uyumadı. Yakın olmalıyız diyor.
We must be there now, right? No. No, we're not even close.
<laughs> Yakında olmalıyız diyor ama o da dedi ki hayır, yakında bile değiliz dedi. Ne kadar uzak olabilir ki diye bir soru sormuştuk hatırlıyorsanız. Ne kadar <laughs> uzak olduğunu şimdi görüyoruz. Ama tabii ki oraya varmamız gerekiyor. Ah, kaşındım. Sonunda geldik mi diye bakıyorum.
My rear end is profoundly sore.
What?
I feel like we've been riding forever.
Ben bindiğimizden beri tuhaf hissediyorum diyor.
I am telling you, we cannot go to the far lands. They're not just the edge of our world, but the limits of our comprehension.
Dünyanın her şeyin limitinde diyor.
Oh, please. The Farlands are a happy accident.
Her şeyin sınırında diyor. Dünyanın bir ucunda diyor resmen diyor.
Nature's way of keeping life interesting.
No, no, no. There Perilous and unpredictable.
Tahmin edilebilir diyor.
Purrier noise, hunting points. These are not matters to be toyed with.
You know, I think I've heard of the Farlands before.
Daha önce Farlands'ı duymuştum gibi geliyor.
Surprised if you hadn't. The far lands lie at the very edge of all things, where logic gives way to chaos.
Dedik ama her şey gibi o da yalan gibi bir şey diyor.
They're a dangerous place to visit, and a ridiculous place to construct a laboratory.
Ve oraya laboratuvar kurmak çok salakça bir fikir diyor.
Just wait until you see it.
Şimdi biz Soren'in
Those two never stop arguing.
No, I'm too hungry to care.
labradoruna gideceğiz.
Yeah, I'm starving.
Sonra orada
All are. Maybe we should turn back?
o bir yerdeymiş. O yerden bahsediyoruz.
This isn't the time.
Orası diyoruz ki tehlikeli bir yer.
Swamps are too dangerous.
Oraya laboratuvar yapılır mı diyoruz.
You never know what might be lurking around.
What was that?
My stomach.
<laughs> Benim midem diyor.
Look around, see what we could find out.
Ses duydu da. Ben gidip ortalığı araştırmaya çıkacağım dedim.
We mustn't linger long. The far lands are just beyond this swamp.
Bu bataklıktan sonra diyor o diyarlara gelmiş olacağız diyor, bunun diyarlarına.
So this could be our last chance to find food?
Bakalım. Kimler var burada? Hepsine tıklanmıyor zaten. Bu grupla konuşalım.
Everyone doing okay?
Herkes iyi mi?
Not really. We're starving.
Yani pek değil. Açlıktan ölüyoruz. Açlıktan ölüyorlar mı?
People become kind of useless when they're hungry, huh?
İnsanlar aç olduklarında çok gereksiz oluyorlar diyor. Ki doğru. Açken ben de bir şey yapamam. Aç at oynar mı? Aç at oynamaz. Yukarı doğru çıktık. Yemek bulsak bir nevi olabilir. O zaman bu gereksiz hareketini <laughs> ya yapmadım demem. Her bölümde yapardım. Özledim. Patato buldum. Patata'ya ilk önce bakalım. Patata.
Sweet, a potato.
Bir tane şey patates. Yiyeyim mi alayım mı? Yiyeyim mi alayım mı? Yiyeyim mi alayım mı? Aldım lan.
Potato, you're coming with me.
Patates benimle beraber gidiyorsun diyor. Umarım bunun bize bir yararı olur. Yine patates var. Bakalım.
Looks like another potato.
Başka bir patates olarak gibi gözüküyor diyor. Bunu da alayım.
Like they say, two potatoes is better than one. I think they say that.
İki patates bir tane patatesten daha diyor.
I should probably take what I have back to the group.
Bunları yemeğe onları götürmem gerek dedim ama bir dakika. Witch Hunt mı? Bir dakika, bir şey götürmek istemiyorum. Şu an çok merakımdan buraya girmem gerekti ama
A witch's hut.
Ah!
We should stay.
cadının yeri.
Nothing good ever happens When witches are involved.
Eğer cadılar işe karışırsa hiçbir şey hiç iyi olmaz diyor.
Cake, that's enough to feed everyone.
Aa, bir tane kek bulduk ve herkesi doyurabilir diyor.
Witches hate trespassers.
Oo, geçenlerden hiç hoşlanmaz cadılar diyor.
Besides, potatoes around.
Etrafta bir sürü patates var diyor.
Is that a witch?
Sen o bir cadı mı? Dedi.
Jesse, we shouldn't be here.
Jesse, burada olmamalıyız.
Very strong.
Cadılar çok güçlü. Let's head, geri dönelim.
And they know these swamps far better than I.
Ivor, I can't pass this up.
Aa, bunu geçemem dedim.
I need you to watch my back, okay?
Arkamı kollar mısın diyorum.
Telling you this is a bad idea.
Sana söylüyorum bu çok kötü bir fikir diyor Ivor ama o keki alırsak hepimiz doyarız. İki tane patates olacak iş değil.
Just be quick about it.
Kızartamayız da patates de patates kızartabilsek hoş olurdu. Karnım acıktı ya. Ve bölümü burada sonlandırıp yemeğe gidiyorum.
A potion of leaping. Cool.
Oh. Potion çıktı bir tane. İksir çıktı. Leaping neydi ya?
Wonder what horrible stuff's been brewed in there.
Bütün korkunç şeyler burada yapılıyor diye yaparken. Hayır! Şerefsiz witch! Seni gidi bitch! Hop! Cadım adı demem, tokatlarım yemin ediyorum. Kaçayım lan.
Ivor!
Ivor. Ulan Ivor ayısı. Kaçtın gene, yalnız bıraktın değil mi bizi?
Ivor?
Ivor neredesin? Ivor kaçıyor. Ivor. Ivor. Ok geldi, yay geldi.
Jesse!
İskeletler Jesse bize yardım et diyorlar. İskelet atlar kaçıyor. Kaçın lan kaçın. Bana ne, biz mi kurtaracağız dünyayı?
Hey, you, witch!
Kaçtılar. Cadı dedim. Aa, cadı yine potion atıyor bize. İksir atıyor. İksirden kaçtık. Onu ittik. Oklar geliyor. Aman Allah'ım. Kıçımdan vuracaklar.
Everyone, let's get out of here ASAP!
Herkes buradan çıksın diyorlar. Herkes buradan kaçsın.
Ivor said the Far Lands are just past the swamp.
Bu bataklığı geçtiğimizde Ivor diyor.
Where is Ivor?
O, Ivor nerede bu arada? Diyor.
I thought he was with you.
I don't know. He disappeared outside the witch's hut.
Curse that fool of a man.
Bir aptal aptal diyor o diyor.
Come on!
Bıraktı bizi ya. Şu an kaçmamız lazım, bir dakika. Aa, ne kadar güzel bir yere geldik.
Lost him for...
Biz onları kaybettik.
Wow.
Wow mı?
See your wow and raise you a whoa.
Wow. Ne kadar büyük bir yer.
It's like we're at the edge of the world.
Dünyanın bir ucuymuş gibi.
Actually, simply at the corner of it.
Ya da bir köşesi gibi.
Welcome to the Far Lands, my friend.
Uzak diyarlara hoş geldiniz dostlarım. Dedi. Uzak diyarlara geldik. Welcome to uzak diyarlar. Far Lands.
I'd feel a lot better about going into this crazy ball thingy if I wasn't still hungry.
Şu an aç olmasaydım iyi hissederdim kendimi gibi bir şey dedi.
Hey, at least Jesse found those potatoes.
That might be the saddest sentence ever uttered.
Duyduğum <laughs> kötü bir cümlelerden biri dedi. Patates buldu dedi Jesse de. Patatesi istemediler şu an benden.
Quite the sight, isn't it? Stretching Skyward in all its glory, like a monument to chaos itself.
Bütün ihtişamlığıyla orada, bir dakika. Did Ivor buraya Ivor mu yaptı?
Did Ivor build this?
No, of course not.
Hayır, tabii ki o değil.
This is a natural phenomenon.
Bu bir
The intersection of two of the great walls that form the boundary of our world.
doğal. Doğal diyor. Kendiliğinden olan bir şey diyor.
You can say that again.
Allah Allah.
Incredible.
My fault. Should have seen that coming.
How can Ivor live here? I mean, it's one thing to build a wool world inside the end, but this...
Ivor burada nasıl yaşadı? End'in için ne bunu yapmak?
Oh, I doubt he lives here. He most likely comes here only for his most secretive research.
Burada yaşadı diyor.
Whatever Ivor's hiding in here, it will be extremely well guarded.
Ve tüm gizli araştırmalarını burada yapmış. Burada saklanmış. Ve iyi korunaklı bir yer olduğundan bahsediyor. Merak ettik. Uzak diyarlar, uzak diyarlarda ne var?
This way, I suspect.
Feel better about this if Axel and Petra were here.
Burada Axel'la Petra burada olsaydı burada olmasını istiyordum onların da diyor ama hadi dedi Jesse ve içeri gireceğiz şimdi.
I know what you mean.
Soren'in arkasından. Soren buradan devam edebiliriz dedi ama bakalım cidden buradan devam edebilecek miyiz? Hepimiz atlıyoruz. Çok güzel.
Is this a maze?
Bu bir labirent mi?
It would appear so.
Evet, öyle gözüküyor.
A massive one from the looks of it.
Ve büyük. Büyük yani büyük.
If Ivor used the command block to build this, it holds unspeakable peril.
Bunu yapmak için command block kullandı Ivor.
So, maybe we should not just wander into the world's hardest maze without a guide.
Hiçbir rehberimiz olmadan dünyanın en zorlu labirentinden mi geçeceğiz dedi.
Fortunately, this seems to be the only way forward.
There has to be another way.
Başka bir yolu olmalı.
A secret door, or, I don't know,
Bir gizli bir kapı.
some way around.
There's no way we're going into some crazy maze that Ivor built to keep people away.
Buradan uzak tutmak için yaptığı bu maze'den, yani labirentten
We'll find some other way through.
Best decision you've made all day.
geçemeyiz gibi bir şey söyledim ve geçecek başka bir yer bulmamızdan bahsettim. Burada çiçekler var. Broken wall yazıyor. Flowers, flowers. Look at the flower.
Flowers, but no trees.
The Walking Dead'de böyle bir bölüm <laughs> veya şey vardı.
Guess it's a Farlands.
Look at the flower diye Walking Dead izleyenler de bilir bu arada. Spoiler vermeyeceğim, söyleyecektim ama.
Probably climb these.
Everyone, on guard!
There's too many!
Herkes dikkatli olsun dedi.
We can't fight them all!
Aa, oradan tırmanabilirim demiştim tam. Aa, geldiler. La elimde hiçbir şey yok mu? What the What the Climb using position. Climb, climb, climb. Yukarı çık.
Guys, caught in the vines!
Sarmaşıklara tırmanın. Aa, tutacağız. La tutmayın. Çok zor, çok zor. Yukarı doğru çıkmayı başardık.
That worked, I suppose.
Eminim bu işe yaradı.
Yeah, I guess.
Ha, yani olabilir.
Yeah, but now what? We're all separated.
Peki şimdi ne olacak? Hepimiz ayrıldık dedi. Zombiler orada.
Let's just head that way and find a place where the paths connect.
Bu yolun birleştiği bir yeri bulmamız gerek diyor.
Sure hope they don't get lost in there.
Umarım kaybolmayız gibisinden bir şeyler söyledik.
I hope I don't get lost in there.
İnşallah ben burada kaybolmam <laughs> dedik. Shift'le daha hızlı yürüyebiliyoruz. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Burada atlayabiliyoruz mu? Atlayamıyoruz. Bir dakika, buradan devam. Devam, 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 devam. Devam abi, devam. Hiç bilmiyorum doğru mu gidiyorum, yanlış mı gidiyorum. Aa, bizimkiler burada. Woo! Sizi gördüm. Siz de beni görün lan. Boşuna mı yürüyorum ben burada?
I first met Reuben near a waterfall like this.
Böyle bir şelalede karşılaştırmıştım Ruben'le dedi.
I was okay.
Ruben'le tanışma hikayesini bu arada anlattı. Kısa da olsa kahramanımız Jesse. Ben buradan gidiyorum ama. Lan doğru mu gidiyorum? Bir şeyler söylesenize. Buradan gidilmiyor. Fuck you. Beni kandırdınız. Buradan gideceğim. İki ucu boklu değnek ya, bu nedir? Doğru gidiyoruz. Aşağı doğru bakmamamız gerek çünkü bizim yükseklik korkumuz yok, öyle bir şey yok. Lanet labirent. Oradan da bir çıkış yok gibi geldi. Burası neresi lan? Aşağı niye baktık ki? Bir işe yaramayacaksa aşağı niye baktık? Hiç anlamış değilim. Buranın ucu nereye gidiyor lan? Ha, oranın ucu çıkmazmış zaten. Burası da çıkmaz. Lan labirente bak. Labirentin bir sonu var mı? Hayır, iyi ki yukarıdan gidiyoruz bu arada aşağı görmek için. Çünkü labirentin aşağısından devam ettiğimizi düşünemiyorum şu an için.
Yikes!
Aa! Örümcek kükü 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 örümcek kükülarım seni. Kukularım. Öt. Q'ladım seni. Ayağa kalkıyor, ayağa kalkıyor ama izin yok ayağa kalkmasına.
Shoot! You have got to be kidding me.
Fuck. Şaka yapıyor olmalısın dedi. Evet, bir kılıcımız vardı, o da patlamış oldu. Çok güzel. Bir dakika, oradan çıkış yok abi, değil mi? Çıkış yok orada. Now. Geliyorum. Gözümüze ışık gelsin. Evet, çok güzel bir ışık geldi.
Oradan da değil, buradan bence. Nereden? Buradan mı, şeyden mi? Ya doğru gidiyoruz. Bir dakika şu an. Şu an doğru gidiyoruz. Ben bu kadar uzun olduğunu bilmiyordum ya. Böyle bir öyle bir labirent yapmış ki herif. Hala kendimize gelemedik.
Olivia!
Olivia. Ana, Witch burada. Cadı burada. A. Oh. Kafadan son anda vurdum, yoksa adam bizi gebertiyordu usta. Geriye dönmüyorum inşallah böyle yaparak. Şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Doğru gidiyoruz değil mi lan? Hiç kimse de bir şey söylemiyor veya şey yapmıyor ki. Umarım doğru gidiyoruzdur. Buraya da bir bakalım. Bakacak bir şey yok gördüğünüz gibi. Şelale. Lav şelalesi. Kamera açısını değiştirin lan.
Huh. What's that?
Ya orada yer yok diye ben de dedim. Boşuna dolandım arka tarafları ya. Tövbe estağfurullah ya. Redstone makinesi varmış. Redstone makinesine bir bakalım.
Stone blocks, some pistons.
Bazı pistonlar.
Wonder what this thing's supposed to be.
Hello? Anyone?
Olivia!
Merhaba, kimse var mı? Olivia sen misin?
Jesse!
Jesse.
There you are.
Aa, buradasın. Aa, Ruben de burada.
I thought I'd never find you.
Seni hiç bulamayacağım zannettim.
All those dead ends back there.
Have you found a way out of here?
Hiç buradan çıkacak yol buldun mu?
A way out? I only just found you.
Sadece seni bulabildim dedi Olivia.
This maze? We don't have time for this.
Bunun için zamanımız yok diyoruz. Labirent yani Olivia dedi.
Who even knows where the others are by now?
Diğerleri şu an nerededir hiç bilmiyorum diyor.
I mean, the clock's ticking here, Jesse. Yet we're lost in some elaborate puzzle.
Zaman işliyor.
We really need to figure out what happened to the others.
Diğerlerine ne olduğunu bulmamız lazım.
I wonder if they found some other way across this gaping, bottomless pit.
Bilmiyorum, onlar geçmiş olabilir.
Dropped forever.
Ya da eğer düşerlerse sonsuza kadar düşebilirler.
What about this thing? Could it get us across?
Buna ne diyorsun? Bu bizi dışarı karşıya geçirebilir mi?
It's some kind of flying barge. It would probably get us to the other side.
Uçan bir şey diyor.
But it's in really bad shape.
Ama kötü bir yapımda diyor ve karışık
And it's really complicated.
You can fix it though, right?
gözüküyor dedi.
I don't know.
Bunu düzeltebilirsin değil mi?
I think it's out of my league.
Ama bu beni biraz aşar dedi ama.
I wish I'd had more time to study with Ellegaard.
Ellegaard'la bir dakika.
She could have fixed this thing right up.
Come on, you'll figure it out. You know you always do.
Sen bunu çözersin diyor. Ellegaard'la çalışma fırsatım daha çok olsaydı keşke dedi ama bir bakacağım dedi.
Fine, I'll take a look.
Umarım yapabilir Olivia.
This layout doesn't even make any sense. What was Ivor thinking?
Ay ne düşünüyordu ki? Falan diyor ama. Ne oldu lan?
Or maybe it's just me. I mean, Ellegaard herself said I don't have what it takes to be a great engineer. She was right, I just can't hack it.
Bu kez
I might as well be a carrot farmer.
Ellegaard didn't know you, not the way I do.
Ellegaard seni benim tanıdığım gibi tanımıyordu diyor.
But Jesse, she was the greatest redstone engineer ever.
Kızıltaş mühendisiydi diyor.
She was in the Order of the Stone.
En iyi.
Sure, the Order are still people, just like us.
Ve Order of the Stone'un üyesiydi diyor. Onun kadar iyi olamayacağından bahsediyor ama
Right, just like us. I mean, how are we the ones saving the world when even they don't have what it takes?
ne gerekiyorsa dünyayı kurtarmak için yapacaklar ve
Soren and Ivor are always at each other's throats. The greatest warrior in history doesn't remember his own name.
hepsini saydı.
All Ambrose and Magnus do is argue.
Diyor ki Gabriel kendi adını bile bilmiyor.
We both know what happened to Ellegaard.
Ellegaard öldü. Magnus zaten <laughs> biliyorsunuz falan filan diyor işte. Hepsi bir değişik diyor.
If the Order can't do this, how are we supposed to?
Eğer Order birlik yani bunu düzen bunu yapamıyorsa biz bunu nasıl yapabileceğiz diyor ama
How are we supposed to do anything? We're nobody. The Order of the Nothing.
You know what? We're better than them.
Better than the Order?
biz onlardan daha iyiyiz dedik.
I don't know about that.
O düzenden daha mı iyiyiz?
I mean, they defeated an Ender Dragon.
Bunun gerçek olduğunu zannetmiyorum. Ender Dragon'u onlar yendi.
Can you name even one thing we've done right?
Bizim yaptığımız düzgün bir şey söyle diyor.
And I don't mean managing to stay alive. Something that actually matters.
Well, for starters, we're the ones who brought them back together again.
Biz onları beraber getirdik diyor.
You found Ellegaard, I found Magnus.
Sen Ellegaard'ı buldun diyor. Ben Magnus'u buldum diyoruz.
Both played a role with Soren.
Ve hepsi de rolünü oynayarak Soren'i bulduk diyor.
Yeah, I suppose that's true.
Çok şey yaptık aslında dünyayı kurtarmak için ama tam verdik gazı Olivia. Olivia çözecek işi.
Ah, all right. I'll try it one more time.
Bir kere daha dinleyeceğim dedi. Denesin bakalım. Bakıyor şu an.
Ben bunu çözemeyeceğim.
Wait a second. I think I see what he was trying to do.
Bir dakika. Ne yapmaya çalıştığını anladım diyor.
Jesse, take this piston, craft it into a sticky piston, then place it on the other side of the barge, along with a redstone block. You got all that?
I think so.
Hepsini anladın mı diyor. Evet dedik. Yapışkan piston yapmamızı istiyor bizden. Kazım ne ya? Şeye mi bakıyoruz? Yukarı mı? Bir bakalım. Uuu, çok şey.
I don't see a way across.
Nasıl geçeceğiz görmüyorum falan dedik. Chest var burada. Chest'te işimize yarayan kızıltaş lazım bize bu arada.
Looks like Ivor kept some Redstone dust handy.
Evet, kızıltaş dediğim gibi.
And a slime ball.
Ve slime topu mu? Balçık topu mu? Balçık topu. Balçık topu ne yapacağım lan? Ruben'le niye konuşuyorum ya? Ruben ne yapıyorsun?
He's going to be just fine.
O iyi olacak sadece diyoruz. Ay tamam falan.
Sometimes people just need a pep talk.
Tamam. Zaten konuşamıyoruz ki herifle bir şey. Herif dediğim recipes. Bakalım recipes. Ha. Bir dakika ya. Aa dur dur dur, yanlış yaptım. Tamam.
The sooner the better.
Slime ball koyacaktık ve sticky piston için bunu buraya koyduğumuzda yapışkan piston elde ediyoruz. Tamam, daha sonra redstone blok mu yapacaktık? Hepsine koymamız gerekmiyor mu? Evet, hepsine koyacağız. Kızıltaş bloğu yapıyoruz. Tıklanmıyor ki. Hadi ben daha hızlıyım. Bu da tamam. İkisini de aldık.
Okay, a redstone block.
Kızıltaş bloğu ve yapışkan pistonumuzla beraber Olivia'ya
Okay, let's put the redstone block where it's supposed to go and place these pistons.
veriyoruz. Buraya redstone bloğu yerleştirdim. Buraya da sticky pistonu yerleştirdik. Ve umarım işe yarayacak.
Holy cow, we did it! We need flint and steel to get it started.
Başardık. Bunu çalıştırmak için çakmak taşı gerek diyor.
I'm proud of you, Olivia.
Seninle gurur duyuyorum Olivia dedik ve
Thanks, Jesse. And thanks for everything you said just before.
daha önce söylediklerin
Really helped.
No problemo.
için teşekkür ederim diyor. Çok yardımcı oldu diyor. Give me five yaptık, böyle çaktık.
It must be this way!
Ruben'e de çaksaydık da.
Run!
Burası olmalı dedi. Gabriel kaçmalıyız dedi.
Go, go, go! Quick, onto the barge!
Çabuk çabuk çabuk. Yukarı çıkın, şeye çıkın, barja çıkın dedi. Zombiler geliyor. <clears throat> Bir dakika lan. Yaktım onu. Anam zombiler geliyor. Zombiler beni tutarsa.
Jesse?
Geliyorum. Geliyorum. Anam. Basabildim mi lan? Aa.
Close.
Bu çok yakında.
Everyone okay?
Herkes iyi mi?
For the moment.
I remember something.
Bir dakika.
Didn't Ellegaard build a machine like this once?
Bir şey hatırladım diyor. Ellegaard bunun gibi bir makine daha önceden yapmış mıydı diyor.
Yes, in the Nether.
Evet diyor. Nether'da yapmıştı. Cehennemde yapmıştı.
Terrified of flying on it.
What?
Bunun üzerinde uçmaktan çok korkuyorum.
Stuff and nonsense. <laughs>
Soren, are you afraid of flying?
Korkuyor musun? Uçmaktan korkuyor musun sonra?
The man's mad. He's wither crazy. Ah!
Aa korkuyor. Yükseklik korkusu olabilir.
Well, I suppose I might be mistaken.
Hata yapmış olabilirim falan.
I liked you better when you had amnesia.
Ne? <laughs> <laughs> Hafızan kötüyken daha iyiydi durum falan dedi Gabriel'a. Gabriel gözler gitmiş ama hala değişik.
Gabriel'ın bakışa bak.
Well, that was exciting.
By exciting, I assume you mean absurd and unnecessary.
Bu çok heyecan vericiydi. Gereksiz ve absürt bir şeydi diyor.
At least we made it. Let's go see what he's hiding in there.
Ama yani sonuçta başardık dedi. Lucas. İsimler unutabilirim. Oh. Sonuçta laboratuvarına doğru giriş yapıyoruz. Ivor'ın peki bundan sonrası 3. bölümde devam edecek. Diğer bölümde, yani 3. bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.